Herkese selamlar dostlar, ben Ahmet. Yepyeni bir Clash of Clans bölümü ile karşınızdayım dostlarım. Bugün dağ golemini deneyeceğiz arkadaşlar. Birçok kişinin, bakın birçok kişinin merak etmiş olduğu bir asker. Çok güçlü, çok büyük, çok dayanıklı. Ya manyak bir şey. Ya şöyle söyleyeyim arkadaşlar, isabet puanı otuz iki bin. Yani isabet puanı dediğimiz şey canı oluyor. otuz iki bin canında. Çok saçma oldu bu cümle. otuz iki bin can puanı var. Hatta şöyle bir karşılaştırma yapayım. Ana köyümüze dönelim. Ana köyümüzün en dayanıklı savunma binasının can puanına bakmak istiyorum. O da tabii ki de on beşinci seviye duvar sevgili dostlar. on beşinci seviye duvar ise daha on iki bin beş yüzde. Ya otuz iki bin nerede? on iki bin beş yüz nerede? Düşünsenize on beşinci seviye duvardan kat ve kat daha dayanıklı bir asker. Şimdi sevgili dostlar, dağ golemini nasıl açabilirim abi dediğinizi duyar gibiyim. Tabii ki de hemen bölge binalarından golem ocağını açmanız gerekiyor. Tabii bunun için de başkent zirvenizi yedinci seviye yapmanız lazım. Hatta en son çekmiş olduğum videoda arkadaşlar sınırsız hesap nasıl açılır diye bir video çektim. Sınırsız hesap açıp altın kasıp başkentinizi geliştirebilirsiniz. O video çok yararlı oldu. Birçok kişiden çok güzel olumlu dönüşler aldım. Şimdi umarım sizler de en yakın zamanda goleminize kavuşursunuz. Çok güzel yeni şey açılmış, e, yeni baskın açılmış. beş hakkım var. İlk defa <laughs> sizlerle deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi bir golemi açalım. Golem çok yer kaplıyor sevgili dostlar. Ya kapladığı yer yüz altmış birim. Şimdi goleme öfke büyüsü iyi gider arkadaşlar. Bir de bir çarpma alalım. Başka bir şey alamıyoruz zaten. Şimdi golemin arkasını temizlemek için okçular bence iş yapabilir. Okçular veya top arabası, ne diyorsunuz? Ya da küçük küçük barbarlar da alınabilir aslında. Barbar alalım bence arkadaşlar. Barbarlar daha sağlıklı olur. Barbar alalım dokuz tane. Tamamdır. Şöyle bir balonla güne bakalım. Balonla günde durumlar ne? Bu arada sevgili dostlar sağlamından bu videoyu bir on bin like bekliyorum. Bu arada yakında yeni serilere başlayacağım. Çok güzel seriler. Sizler de çok seveceksiniz. Hatta sizler de benimle birlikte başlayacağınıza inanıyorum o serilere. Diyerekten bu spoiler'ı da vereyim sizlere. Yaz tatilini güzel geçirmek için güzel güzel seriler planladım. Şimdi burası sanki dağ golemi için çok uygun değil gibi sevgili dostlar. Hem buradan hem buradan yiyebilir hasar. Ee, düşünüyorum nasıl yapabiliriz, nasıl yapabiliriz. Burası full savunma binası dolu. Temizlik için pek bir şey yok. Abo, burada iki tane tekli cehennem var. Hem de üçüncü seviye, bunları aslında bir tanesi üç, bir tanesi ikinci seviye. Bence bunları alabiliriz sevgili dostlar. Bak hem temizlik için de şurada ahşap binalar var. Temiz temiz alırız. Şimdi çarpma büyülerini hemen ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki de e, buradaki tekli cehennemleri atacağız. Şimdi bakın izleyin, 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 izleyin. Bak bırakıyorum golemi. <laughs> Manyak bir şey ya. Bir öfke büyüsünü de atıyorum. Şöyle bir çarpmayı gönder. Bak çarpmayı yolladık. Şöyle iki tane de göndereceğim abicim. Şöyle bir çarpma daha atacağım. Sersemlettiriyorum sevgili dostlar. Şöyle bir iki tane daha gönder.
Şöyle X yayını abi tekli cehennemi indirmemiz gerekiyor. Tamamdır, indirdik. Şimdi iki üç tane daha göndereceğim. Şuradaki tekli cehennemi indirelim. Normalde şu barbarları temizlik için kullanacaktım ama şu golem gerçekten baksanıza duvar muvar tanımıyor arkadaşlar. Bakın izleyin. Güm, bir tane vuruyor bitti. Neredeyse tüm savunmaları bir tane vuruyor arkadaşlar. İkincisi hiç çok nadir yani çok denk gelmedim. Belki o roketlerde moketlerde falan iki tane vurabilir. Şimdi bak izleyin. Canı çok düşük yüksek ya arkadaşlar. Birazdan bekleyin bak. Şuradaki duvarı böyle sanki karton misali ezip geçiyor <laughs> şu duvarlara, bana mısın demiyor. Tabii şurada en sıkıntılı olanlar ne biliyor musunuz? Bunlar mızrak atarlar, hafif savunmalar olduğu için çok fazla hasar vermiyor arkadaşlar. Hani orada roketlerdir, tekli cehennemlerdir, ne bileyim onun gibi ağır savunmalarda çok efsane iş yapıyor. Şimdi birazdan ölecek. Öldüğü zaman da ekstra bir hasar veriyor. O hasar da fena değil yani, özellikle şurada falan mesela ölürse şurada topadır, mızrak atarıdır, büyücü kulesinedir vesaire vesaire bayağı hasar verecektir. Şimdi hatta izleyin, birazdan ölmek üzere. Güzel top arabası da geldi. Bak öldü. Şöyle gördüğünüz üzere ciddi bir hasar veriyor hepsine. Ve bu kadar bir yüzde olduk. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Tek başına arkadaşlar golem çok efsane iş yapmıyor. Bu yüzden ilk etapta şöyle düşünüyorum. Benim kendi kombinasyonum var. Şöyle biraz dev yapıyorum arkadaşlar. Arkasında okçu yapıyorum, tamam mı? Şöyle ondan sonracığıma şöyle şifa yapıyorum. Ondan sonra abim çarpma yapıyorum. Şöyle biz gerçi ordu kamplarını bastığımız için bayağı yer açıldı yerimize. Şöyle birazcık daha dev yapalım. Şöyle birazcık daha barbar üretelim. Tamamdır. Kombinasyonun bir nevi okçu barbar misali bak. Şimdi saldır diyeceğim arkadaşlar. Şimdi saldır diyeceğim. İzleyin. Bak şimdi şuradan sinsilerle önce şuradaki savunmaları alalım. Bak şuradaki savunmaları aldıktan sonra şöyle devleri yolla. Şöyle devleri gönderiyoruz aga. Tamam mı? Allah dev bomba bak. Dev bombaları nazaran tek tek atarsanız arkadaşlar böyle tüm askerlerinizi elinizden çıkarmayın. Eğer bir dev bomba vesaire gelirse tüm askerleriniz geçmiş olsun, G G olur. Bilginize. Şimdi şuradaki amaç devlerin arkasında okçudur, barbardır, bunları gönderebilmek. Şuraya bir şifa atacağım sevgili dostlar. Şu noktaya aslında bir çarpma atabilirim. Çarpmaları da keyfi almıyorum. Yani mecburiyetten. Şöyle şuraya alalım abicim merkez binayı. İki tane de buraya gönder. Şöyle iki tane buraya yolla. Allah çarpmayı yanlış attım. Şuraya atayım bari diğerinde. Yani olduğu kadar şöyle bak dev bomba çıktı. Elimden okçuları falan çıkartmamaya çalışıyorum. İki tane de süper barbar yollayayım. Gayet güzel, oradaki top arabasını da indirdik. Bizim için iyi oldu. Güzel, oradaki çoklu topu da aldık mı? Çoklu top. Hadi bakayım. Hadi be, çok az canı kaldı. yüzde altmış bire kadar geldik. Bence üçüncü saldırıda çok rahat bir şekilde alabileceğiz. Hatta yine dev golemi kullanmak istiyorum. Çünkü hafif savunmalar kaldı. Onları dev golemden bence alabiliriz. Bu sefer dev golem top arabası kombinasyonunu yapmak istiyorum. Şöyle top arabasını alalım. Arkasından okçuları alalım. Zaten koçbaşı almak çok mantıksız. Zaten golem ortalığı yıkıyor arkadaşlar. Şimdi buradan top arabası şifa iş yapar mı yoksa öfke mi? Şifa aga, şifa alalım şöyle. Tamamdır, çarpmaları da alalım. Maksat yer doldurmak. Saldır diyelim tekrardan. Hemen büyücü kulesine. Şimdi üçleyeceğime inanıyorum.
İnanıyorum inanıyorum. Şimdi şu noktaya. Nereden lan şu? Allah, şuraya kadar bırakamıyor muyuz? O zaman şöyle yapacağız. Golemi tekrardan bırak aga. Şurayı bir halletsin. Tamam mı? Şöyle bir tane vuracak, izleyin. Sadece bir tane vuracak ve knockout. Çok güçlü ama tek dezavantajı maalesef ama maalesef çok ağır. Yani bu tembel hayvan var ya, ondan daha yavaş hareket ediyor arkadaşlar. Kaplumbağa bile daha hızlı, öyle söyleyeyim sizlere. Hani ilginç bir asker ya, çok ilginç. Keşke tek savunmalara gitseler de şuradaki ne bileyim, örnek veriyorum şuradaki kışladır, ne bileyim ondan sonra büyü fabrikasıdır. Şuradaki barakalar, kuru, kulübeleri vesaire okçularla temizlesek çok daha sağlıklı olabilir aslında. Şöyle abicim. Ee, şuradaki duvarı da yaksın. Abicim duvarı yık. Aslında ben bu askerleri atmam bile gerek yok aslında ama yine de işimi şansa bırakmayacağım ve hepsini göndereceğim. Bak güm bana mısın demiyor. Şimdi şuradan bir tane daha sinsi bırakacağım. Ondan sonra dışarıda falan bir şey kaldı mı? Kalmamış. Bakayım, yok kalmamış. Güzel, bak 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 bak. Buraya bir tane koyayım. Abicim orayı alsın, tamamdır. Güzel. Şuradan zaten mızrak atarı, okçular ciddi bir hasar verdi. Ama okçular bir tık önden gidecek gibi. Ama bir an dedim ki arkadaşlar şuraya geliyor. Ama dedim böyle buraya gelip şuradan mı ilerleyecek? Yok yok, düzeltmişler. Eskiden çok e, optimizasyon hatası vardı. Ciddi problemler yaşıyorduk yani arkadaşlar ilk baskın haftası, haftalarında. Şimdi dördüncü baskın haftası oldu. Yani güzel güzel ilerliyoruz. Şimdi birazdan yeni açılan bir askerimiz daha var. Pekka, onu da denemek istiyorum sizlerle birlikte. Bu Pekka bakalım ne kadar iş yapacak. Onu da görmüş olacağız. Şuradan bir şifamı bırakacağım. Ve direkt şuraya bir çarpma büyüsünü bir, ikinci çarpma büyüsünü atayım. Hemen hızlı bir şekilde. Şöyle güzel güzel açsınlar. Şuradaki ee, Tesla'nın menzili ne kadar bıraksam, çünkü Tesla'ya gidecekler arkadaşlar. Evet, Tesla'nın menzilinde değil şu an golem. O yüzden bırakmak istemiyorum ama bırak aga, bırak. Bırak, gönderdim vallahi gitti. Çünkü top arabası tek başına çok güçlü. Bakın dev bombadan bile etkilenmiyor. O kadar canı yüksek. Yani yan inşaatçı köyündeki gibi değil. Hemen ölmüyorlar. Efsane iş yapıyorlar arkadaşlar. Ve inanılmaz iyi hasar veriyor bu top arabaları da. Hani dediğim gibi sınırsız hesap açma taktiğiyle hızlı bir şekilde başkent binanızı geliştirebilirsiniz arkadaşlar. O taktiğe gidip kanalımdaki videodan izleyip nasıl yapıldığını da görebilirsiniz. Gerçekten dünyada hiçbir YouTuber, hiçbir Clash of Clans kanalı o taktiği çekmedi. Onu tamamen biz bulduk. Çünkü yorumlarda gördüm. O taktiği kimden çaldım ve ya biz yaptık arkadaşlar. Biz yaptık. Yapamaz mıyız onu? Çok güzel üçledik diyeceğim. yirmi yedi saniye kaldı. Arkadaşlar yetişir miyiz? yirmi yedi saniye kaldı. Yetişir miyiz? Yetişiriz, yetişiriz, yetişiriz. Heh, tamam. Çok az hasar veriyor. O kadar ağım şahım bir hasar yok. Güzel. Şöyle bir, iki. Golemimiz ölmedi bile arkadaşlar. Gayet güzel. üç saldırıda bu büyücü vadisini üçlemiş olduk ve bonus saldırı hakkımız da geldi. Şimdi buradan barbar kampı var ama ben balonla güne saldırmak istiyorum. Bakayım. Balonla günde roketler var. Bu roketler Ciddi hasar veriyor. Nereden girebiliriz? Düşünüyorum. Şimdi buraya atlama büyüsü iş yapmıyor. Dondurma büyüsü, büyümüz de yok. Mecbur önce şuradaki roket topunu indirmemiz gerekiyor. Ondan sonra buradan gitmemiz lazım. Da nasıl yapacağız? Düşünüyorum. Bir saldır diyelim. Önce orduyu değiştirelim. Şöyle abicim birazcık fazla arkadaşlar. Okçu alacağım. Biraz fazla alacağım şöyle. Şöyle şifa büyüsünü alıyorum. Şuradan çarpma büyülerini de alıyorum. Koçbaşı da eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Kara saldırısı yapıyorsanız, özellikle goleminiz yoksa hani sıkıntıya girebilirsiniz. Şuradan bir tane gönder. Bekle. Önce alan açılsın. Bak bekleyin, alan açılsın. Zaten gördüğünüz üzere hop alanımız açıldı. Bir tane de şuraya göndereceğim. Şöyle alanımız iyice açılsın. Okçularla burayı alacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Aynen öyle. Şöyle bir okçu bıraksam. Şimdi bir okçu hani grubuna kadar hasar veriyor. Güzel, iki okçu grubuyla alabiliriz. Gayet güzel. İki okçu grubuyla çok rahat alabiliriz. İkincisini bırak, tamamdır. Şimdi koçbaşının birini buraya bırak. Gayet güzel. Diğer koçbaşını da şuraya bırak. Merkez binayı da aldık. Agalar aslında siz şöyle bir tane daha burayı alsam. Şöyle devleri önden bıraksam. Şu roketin menzilinin şu noktaya kadar olacağını tahmin ederekten şimdiden hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar direkt devlerimi gönderdim. Şöyle bir koçbaşı daha göndereyim. Nereye kadar gideceksin, oraya kadar. Git aga, hiç önemli değil. Bak tam tahmin ettiğim gibi, tam tahmin ettiğim gibi. Allah, roketlere bak, roketlere bak. Gördünüz mü nasıl hasar verdi? Şöyle bir tane daha bırak. Abicim iki çarpma. Hızlı bir şekilde orayı indirsinler. Aga şu Tesla'yı indirebilir misin? Şöyle Tesla'yı indirelim hızlı bir şekilde. Güzel. Çoklu topu da indirdik. Abicim şuradaki Allah mayın. Tek atmadı mayın. <laughs> Şu an çok mutluyum. Güzel, çok mutluyum. Hızlı bir şekilde orayı da aldık. Şimdi gelelim şuradaki rokete. Aga şu roketi bir iki grup alabiliyordu da işte ikinci saldırıya kaldı. İkinci saldırıya kaldı. İkinci saldırıdan sonra arkadaşlar roket de indikten sonra şuradaki golemi kullanabiliriz. Tamamen tasarıma göre ordu yapın. Bakın ilk tasarım nasıl, ikinci tasarım nasıl, ona göre ordu yapın. Şimdi ise tekrardan aynı taktikten saldırmak istiyorum sevgili dostlar. Neden mi aynı taktik? Çünkü şuraları, duvarları yıkmamız gerekiyor. Şuradan tekrardan sinsi, go-, e, sinsi okçuları vesaire atmam lazım. Şöyle koç başını gönder, birini buraya, birini de bu noktaya atalım. Şöyle hızlı bir şekilde abicim devlerimizi serpiştirelim. Güzel. Şuradaki mayın, bak bombaları bombaları basmadıkları için tek atamıyorlar. Normalde tek atıyor arkadaşlar bunlar. Şöyle abicim diğer koç başlarını vesaire gönder. Şöyle şu noktaya bir şifa atmak istiyorum. Güzel. Şimdi çarpma büyülerini nereye kullanayım? Şurası mantıklı. Abicim şurası mantıklı. Güzel. Eziciyle hızlı bir şekilde aldık. Ee, şuradaki topu da indirelim. Şuradaki topu da indirelim. Güzel, arkadan destek de geldi. Devlerimiz de geldi. Gayet iyi oldu bizim için. Şuradakiler birazcık naneyi yedi gibi. Birazcık naneyi yedi gibi. Ama problem yok. Şimdi devler yukarıya gitti. Aşağı doğru giden var. Şöyle bir sinsi grubu atayım. Hızlı bir şekilde bomba kulesini indirsinler. Zaten şuradaki devin arkasından güzel bir ilerleme kat ediyorlar. Şöyle bir tane daha sinsi grubu. Hatta iki sinsi grubunu buraya göndereceğim.
Şöyle hızlıca şu mayınları indirsin. Galiba üçüncü sal üç saldırıda değil de dört saldırıda üçlenecekmiş gibi hissediyorum. Evet. Bence yine fena gitmedik. Yine fena gitmedik arkadaşlar. on iki bin dokuz yüz altın birikmiş. Onları da harcayacağız birazdan. Güzel, ne kadar yaptık? üç bin üç yüz de buradan geldi. Şimdi bunların beşinci saldırı hakkımı da kullanacağım. Şöyle Pekka'yı da kullanmak istiyorum. Biliyorsunuz yeni gelen süper Pekka'mız var. Ne kadar yer kaplıyormuş? kırk yer kaplıyormuş agalar. kırk yer. Böyle beş tane alsam, yanına da süper binici alsam, böyle uçan binici alsam, ilk defa kullandığım askerleri kullanmak istiyorum ki böyle bir farklılık olsun. Şöyle balonla güne de saldır. Aga saldır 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 saldır. Şimdi şöyle ilk başta e, Pekka'ları bırak şöyle. Şöyle Pekka'ları birer tane bıraktım. Canları iyiymiş ha. Güzel, iyi de hasar veriyor. Şöyle bir tane buraya göndereyim. Bak sersemletti. Güzel, biniciler oraya aldı. Şöyle. Aga bayağı iyiymiş yalnız bu uçan biniciler. Lan hatta süpermiş lan. Ben bu kadar iyi olduklarını bilmiyordum. <laughs> Güzel. Bayağı iyi iş yapacaklar. Bir de bunların seviyesi daha max bile değil arkadaşlar. Yani savunmalara göre ideal seviyelerdeler şu an. Güzel. Burayı da üçlemiş olduk. on üç bin dokuz yüz. Şimdi biz bunları bir harcayalım arkadaşlar. Güzel. Başkent zirvesi de açıldı. Şimdi biz harita bölümüne geri, geri gelelim. Harita bölümünden en son ne basıyorduk? Biz sanki barbar kampındaki kışlalarımızı yükseltiyorduk. Aynen öyle. Şuradan abicim on üç bin daha veriyorum. Süper dev kışlasını basmış bulunuyoruz. Şimdi klandaki arkadaşlarımızda da biraz var. Arkadaşlar izleyin. Şimdi nasıl burası bitiyor. Bakın. Arkanıza yaslanın. Çekirdeğinizi, çayınızı alın. Hızlı bir şekilde buranın nasıl hemen bir üst seviyeye geldiğini görün. Orgeneral attı. Şanssız adam Fatih kardeşim attı. Ondan sonra bakalım başka kim atacak? Gerçi ben de attım. Ha, düşünsenize sadece bir kışla iki yüz bin altın istiyor. Hiç az bir sayı değil arkadaşlar. Bakalım başka kimler atacak şu an? Hop Arda da attı buradan. Hop buradan doluyor arkadaşlar. Çok güzel doluyor. yüz elli iki bin etti. Hop Talha. Aga be, eskiden tek bir bağışla dört kışlayı bitirirken klandaki herkes altın attı ve şu an yüz altmış yedi bin. Aha Aykut da attı. yüz seksen bir bine kadar geldik. Hadi aga bitecek mi? Çok merak ediyorum. Bitmezse yan hesabıma geçip ben bitireceğim. Gençler İbrahim abi de son noktayı koydu ve bitti kışla. Şimdi arkadan Koçbaşı kışlası var da biz buradan süper barbar kışlasını bas, ya da sinsi okçu kışlası bitti mi? Evet bitmiş. Buradan minyon kışlası var. Tamam, sinsi okçu bittiyse buradan koçbaşı değil de yani süper. Abicim ona basmayalım ya. Bence çünkü o da birinci seviye ikinci seviye duvarlarda da yıkıyor. Oha, yirmi iki bin attı Arda. Dedim ki barbar kışlasına basın, yirmi iki bin attı. Yuh. Ve şöyle de göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman sadece ama sadece süper ejderha kışlası kaldı. Onu da arkadaşlar kışlayı henüz inşa etmediğimizden dolayı da biliyorsunuz ki ejderha kayalıklarındaki belediyeyi yükseltmemiz gerekiyor. O daha yükseltme sırasında onu da yükselteceğiz zamanla arkadaşlar. Bakın süper ejderha kışlası o da gelecektir. Yani yavaş yavaş basıyoruz tabii ki bu taktiği arkadaşlar mutlaka uygulayın. Sizler de hızlı bir şekilde başkentinizi yükselteceksinizdir. Askerlerimizi de kullanmış olduk. Bence golem efsane iş yapıyor arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Ama tek başına çok böyle pasif kalıyor arkadaşlar. Onu bence birazcık düzenlemeleri gerekiyor. Yanına arkasına böyle asker almamız gerekiyor arkadaşlar.
Ama yine de güzel. Ya da birazcık barınma alanı düşürseler, iki tane golem atarsak var ya, uf, ortalığı yıkarlar. Neyse neyse, ileriki günlerde görüşmek üzere. Böyle bu baskın hafta sonunda sizlerle paylaşmak istedim. Yarın da arkadaşlar çok güzel ganimet harcayacağız. Yarınki videoda o zaman görüşmek üzere. Eller hazırsa taş kağıt makas yapacağız. Bu sefer yeneceğim sizi arkadaşlar. Bu sefer iddialıyım, yeneceğim sizi. Eller hadi bakalım. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Yorumlara yaz. Kaç kaç kaldık?